Merhaba çocuklar, bugün sizlerle geometrik şekiller konusunu işleyeceğiz. Hadi bakalım hep beraber inceleyelim bakalım geometrik şekillerimiz nelermiş. İlk geometrik şeklimiz kare. Kare dediğimiz şekil, şekil çocuklar şöyle dört kenarı ve dört adet köşesi olan bir şekil. Bakın bu çizdiğim sarı şekle ne kadar benziyor elimdeki model. Ben bunu kürdanlar ve oyun hamurları kullanarak yaptım. Siz de böyle bir şekil oluşturabilirsiniz. Kare dediğimiz şeklin dört adet kenarı var çocuklar. Kenar ne demek? Bakın şu kürdanların olduğu yer benim şeklimin kenarı. bir, iki, üç, dört adet kenarı var. Bakın burada da bir, iki, üç, dört adet kenarı var şeklimin. dört tane de köşesi var. Çocuklar köşe ne demektir? İki kenarın birleşiminden oluşan sivri nokta. Şurası. Masanın köşesi gibi düşünün. İki kenarın birleşiminden oluşan sivri yere biz köşe diyoruz. Bakın ben bunun köşelerine mavi oyun hamurları yerleştirdim. Kürdanlarımı tutturmak için. İşte bu mavi noktalar köşe. Bakın karenin bir, iki, üç, dört adet köşesi var. bir, iki, üç, dört adet kenarı var. Ve karenin en önemli özelliği tüm kenarları birbirine eşit. Bakalım eşit ne demekti? Birbiriyle aynı. Bakın kenarları söktüğümde bütün kenarlarım birbirine eşit. Çünkü aynı boydalar ve aynı özellikteler. Bakın gördüğünüz gibi. Karemizin en önemli özelliği neymiş? Bütün kenarlarının birbirine eşit olması. Hadi bakalım ikinci şeklimize bakalım. Bu da bir dikdörtgen. Yazılışına dikkat edelim. Dikdörtgen değil, dikdörtgen. Dikdörtgen şeklim tıpkı kare gibi dört kenara ve dört köşeye sahip. Fakat bir özelliği var. Karenin tüm kenarları birbirine eşitti. Dikdörtgenin karşılıklı kenarları birbirine eşit. Bu ne demek? Bakın birbiriyle karşı karşıya olan iki kısa kenar, birbiriyle karşı karşıya olan iki uzun kenarı var. Kısa kenarlar birbirine eşit, karşılıklılar. Uzun kenarlar birbirine eşit ve karşılıklılar. Yine dört kenarı, dört köşesi var benim karemin. Bakın köşeler yine bu mavi noktalar, kenarlar ise çubuk, yani buralar. Bakalım dört kenarı var, dört adet de köşesi var. Bakın böyle dik de durabilir, yan da durabilir. Şeklimizin nasıl durduğunun hiçbir önemi yok. Dört kenarı, dört köşesi var ve iki uzun iki kenara sahipse benim için bu dikdörtgendir demek oluyor.
Üçüncü şeklimiz üçgen. Üçgen, kare ve dikdörtgen gibi dört kenara sahip değil. Üç kenarı var üçgenin. Bakın bir, iki, üç kenarı. Dolayısıyla bu kenarların birleşim noktaları olan da üç adet köşesi var. Bakın üçgenimize bir, iki, üç köşe, bir, iki, üç kenarı var. Üçgenin kenarlarının eşit olma gibi bir zorunluluğu yok. Farklı kenar boyutlarında üçgenlerimiz olabilir. Yine böyle farklı yönlere bakan üçgenlerimiz de olabilir. Üç kenarı ve üç köşesi varsa benim için bu üçgen olması için yeterli bir durumdur çocuklar. Dördüncü şeklimiz ise daire. Daireyi aslında birçok yerden yine görebiliriz, fark edebiliriz etrafımızdaki daire nesneleri. Daire, üçgen, dikdörtgen ya da kare gibi kenarı yok, köşesi yok. Bakın bu bir daire. Herhangi bir sivri noktası yok. Kenarların birleşimi olan ve herhangi bir köşesi de yok, kenarı da yok. Gördüğünüz gibi yuvarlak hatları olan bir şeklim benim dairem. Bu dairenin içi boş olan haline ben çember diyorum. Mesela bir simit gibi ya da belimizde döndürdüğümüz hula hop gibi içi boş, dairenin içi boş olan hali çember. Çemberin daire gibi kenarı yok, daire gibi köşesi yok aynı. Tek farkı daireden içinin boş olması. İçi dolu olursa daire, boş olursa çember. Dolu olursa daire, boş olursa çember. Bakın özellikleri aynı, kenarı yok, köşesi yok. Tek farkı dairenin içi boş olan hali olması. Çocuklar etrafımızda birçok geometrik şekil var. Bunları fark edebilirsiniz. Bol bol etrafınızı gözlemleyin. Hatta geometrik şekilleri kullanabileceğiniz resimler de yapabilirsiniz. Hadi resmi beraber inceleyelim. Bakın güneşim bir daire, içi dolu. Fakat dumanlarım birer çember. Çünkü içleri boş. Baca bir dikdörtgen, çatı bir üçgen, kare olan pencerelerim var. Yine evimin kendisi, yani şu gövdesi kare. Kapım bir dikdörtgen, kapı tokmağım bir daire çünkü içi dolu. Bahçe duvarım dikdörtgen. Bu taraftaki bahçe duvarım da bundan daha kısa bir dikdörtgen. Bakın çiçeğimin her bir çiçek yaprağı daire çünkü içi dolu. Yaprağım üçgen. Çocuğumun kafası bir çember çünkü içini boyamamışım. Gövdesi bir kare. Bacakları ve kolları birer, hatta boynu bile birer Dikdörtgen. Siz de böyle resimler yapabilirsiniz. Bol bol etrafınızı gözlemlerseniz geometrik şekilleri daha kolay fark edebilirsiniz. Hepinize kolaylıklar diliyorum. Kanalımıza abone olup videomuzu beğenmeyi unutmayın. Böylelikle yeni konularımızdan daha kolay haberdar olursunuz. Hepinize iyi günler.